Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım ve kanalıma yeni katılan tüm aboneler, hepiniz yayınıma hoş geldiniz. Bu hafta enflasyon verisi geldi. Enflasyon verisi kötü geldi. Aylık bir nokta iki ile e, TÜFE on dokuz nokta yirmi beş, üfe kırk beş nokta elli iki geldi değerli arkadaşlar. Bunlar yüksek oranlar. Evet, Temmuz ayında enflasyonun düşeceğini diye tahmin etmiştim. Ancak enflasyon Temmuz ayında düşmedi. Ağustos ayında da yükselişe devam etti. En azından yatay gelse, on sekiz doksan beş yatay ve yataydan biraz aşağı gelse çok iyi demiştim. Benim tahminim böyle on sekiz altmış on sekiz elli civarı gelse çok iyi olur derken on dokuz yirmi beş geldi. Kötü geldi. Şimdi enflasyon kötü geldi arkadaşlar. Enflasyonu düşüremiyoruz. Neden? Çünkü Temmuz ve Ağustos istatistiksel olarak en düşük enflasyon verilerinin beklendiği aylardır. Oysa bizde böyle olmadı. Peki Eylül'de ne olur? Eylül'de harcamalar biraz daha artar. Çünkü neden? Özel okul fiyatları, çocukların kıyafetleri, kitapları, defter paraları, servis ücretleri, okul paraları, yemek paraları falan derken masraflar artar ve Eylül ayındaki enflasyon verisi de normalde aslında yüksek gelir. O da böyle gelince, yani Eylül'de de ben e, enflasyonda bir yatayda veya düşük bir enflasyon verisi bekleyemiyorum. Özellikle Haziran başında yapılan doğalgaz ve elektrik zamlarında bu enflasyonun yükselmesinde neden olduğunu düşünüyorum. Peki ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Tecrübemiz bize ne söylüyor? Buradan aklımız yettiğince, dilimiz döndüğünce hepimiz ülkemizi seviyoruz, vatanımızı seviyoruz, insanlarımızı seviyoruz. Bu işlerden en az zararla, maksimum karla çıkalım diye finansal sohbet ediyoruz. Şimdi arkadaşlar, iki bin dört yılından beri bu finansal piyasaları Allah'ın her günü takip ederim. Yani bin dokuz yüz doksan dört krizinde ODTÜ'de öğrenciydim. iki bin bir krizinde iş yerindeydim. iki bin sekiz krizini hatırlıyorum. iki bin on üç krizini hatırlıyorum. iki bin on altı krizini hatırlıyorum. iki bin on sekiz Ağustos krizini hep beraber zaten gördük. Yani eğer bu adamların istedikleri verilmediği takdirde bu piyasa denilen cansız şeyin, ruhsuz, duygusuz şeyin istedikleri karşılanmadığında neler yapabileceğiyle ilgili şu iki elimin parmakları kadar tecrübe yaşamış bir insanım. Şimdi bu enflasyon, eğer biz faiz indirmek istiyorsak enflasyon düşürmemiz lazım. Enflasyonu düşüremezsek bizim, evet, Merkez Bankası Başkanı Sayın Şahap Kavcıoğlu ne dedi? Ben enflasyonun üzerinde faiz vermeye devam edeceğim ve bunu garanti ediyorum dedi. Evet, bizim politika faizimiz nedir? on dokuz. Şu an bizim tüfemiz nedir? on dokuz yirmi beş ki üfenin geçirgenliği var, o da kırk beş nokta elli iki.
Yani şimdi bunu düşürmeden enflasyonla faizi indirirsek neler olabilir? Şimdi arkadaşlar, şimdi ben e, jeoloji mühendisiyim. Jeoloji mühendisliği öğrencisi olmadan önce lisans öğrencileri ilk başta time and geology, yani zaman ve jeoloji kavramını öğrencilere vermeniz lazımdır. Zaman kavramını kafada kuramayan bir öğrenci jeolojiyi anlayamaz. Çünkü zaman en önemli şeydir. İktisat da benim hobilerimden bir tanesidir. Yani özellikle ekonomi ve iktisatta bazı şablonları da kafaya oturtmak lazım. Milyar dolar nedir? Milyon dolar nedir? Trilyon dolar nedir? İşte bin T L nedir? Yüz bin T L nedir? Milyon T L nedir gibi kavramları kafamızda oturtturmamız lazım. Eğer bunları oturtturamazsak biz düşmanımızı iyi tanıyamıyor demektir. Düşmanımızı iyi tanıyor ne demek? İyi tanımak ne demek? Arkadaşlar bakın, ben bazı şirketleri çıkarttım. Bakın çok bu matematik ve iktisat ortadadır. Yani böyle hiçbir şey gizli saklı falan değil. Her şey bilançolarda, internette falan açık. Yani sizin ne kadar paranız var, sizin ne kadar birikmişiniz var, şirketlerinizin değeri nedir, fonların size yatırım yaptıkları fiyatlar nedir, yurt dışındaki fonlar nedir? Bakın yurt dışında bini aşkın fon var, bini aşkın fon var. Bunların içerisindeki en kıytırık fonun finansal büyüklüğü elli milyar dolar. Bizim borsamızda on milyar dolarlık şirket yok arkadaşlar. on milyar dolarlık şirket yok. Hepiniz şu an bakın ellerinizdeki cep telefonlarıyla on milyarlık dolar bir şirket bulursanız ben de Finans Sohbet kanalını kapatacağım arkadaşlar. Bu kadar açık söylüyorum. Bizim on milyar dolarlık şirketimiz yok. Bugün Türk borsasına bu demiş olduğum en kıytırık fon, yani bin tane fonun içerisindeki en kıytırık fon, elli milyar dolarlık kıytırık fonun onda biri, yani beş milyar dolar borsamıza gelse iki yüz elli bin endeksi, iki bin beş yüz endeksi Borsa İstanbul geçer. O yüzden dediğim gibi, hani dedim ya jeolojide time and jeoloji, zaman ve jeolojiyi çocukların kavramı tutturmak gerekiyor ama bazı biz burada iktisat ve finansal ve piyasalar konusunda bazı şeyler söylüyorsak bazı rakamları ve karşımızdaki büyüklükleri bilmemiz lazım ki ona göre davranalım. Ona göre o karşımızda savaşacağımız devin büyüklüğünü bilelim ki ona göre planlar yapalım. Peki bizim on milyar dolarlık şirketimiz yok borsada. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin bu yüz yıllık tarihinde, yüz yıllık cumhuriyetinde seksen üç milyon insanın, sizin, sizin dedenizin, nenenizin, annenizin, babanızın, atanızın, sülalenizin, boyunuzun, ecdadınızın tüm biriktirdiği, hayatı boyunca kurduğumuş olduğu şirketlerden bir tanesi on milyar dolar değil.
Yani gerçekler acıdır ve bunları yüzümüze çarpmamız gerekiyor ki matematikte de problemi doğru okumak lazım. Problemi doğru okumazsak çözümü yanlış yaparız. Ve matematik hiç kimseye acımaz. Amerika'ya da acımaz, İngiltere'ye de acımaz, Türkiye'ye de acımaz. E şimdi Amerika'ya bakalım. Bugün Apple, hani şu elma var ya, hepimizin kullandığı cep telefonu. Arkadaşlar bunun piyasa büyüklüğü iki buçuk trilyon dolara gelmiş. iki buçuk trilyon dolar nedir? iki bin beş yüz milyar dolar demek. iki bin beş yüz milyar. Ben bu adamların bilançolarına baktım. Bilançolar, hani biz bilanço okuyoruz ya, bilanço okurken nakit değerler yazıyoruz ya arkadaşlar. Nakit değerlerinde iki yüz elli milyar dolar tring cash paraları var. iki yüz elli milyar dolar. Diyorum ki bizim beş milyar dolar borsa İstanbul'a gelse bizim bütün hisseleri hoplatır. Yani böyle altı ay rally yapar. iki yüz elli bin, iki bin beş yüz endeksi çok kolay geçeriz. Bu adamlar iki yüz elli milyar dolar. Bakın şirketin değerinden bahsetmiyorum Apple'ın. iki yüz elli milyar dolar parayı ne yapalım diye yönetim kurulunda düşünüyorlar, düşünüyorlar, yapacak şeyi bulamıyorlar. iki yüz elli milyar dolar diyor ve en son Apple dedi ki ya biz NASA'ya rakip özel bir uzay ajansı mı kursak? Yani hani böyle beyin fırtınası yaparsınız ya arkadaşlar, beyin fırtınası yaparsınız. Yani iki yüz ve iki yüz elli milyar dolar Apple'ı satmıyor. Apple para kazanmaya devam ediyor. Apple'ın sadece nakit değerleriyle NASA'ya rakip özel bir uzay ajansı kurma fikirlerini beyin fırtınası olarak bir think tanklerde, yani düşünce kuruluşlarında tartışıyorlar. Şimdi Tesla'ya baktığımızda arkadaşlar, Tesla'nın büyüklüğü yedi yüz otuz üç milyar dolar. Amazon yedi yüz milyar dolar. Google'a baktığımızda beş yüz milyar dolar finansal büyüklüğe gelmiş. Microsoft'a baktığımızda dört yüz on milyar dolar. Daha bunun benim ilk baktığım böyle beş tane Amerika, aklıma gelen ilk beş tane Amerikan şirketi. Bizim on milyar dolarlık şirketimiz yok. Şimdi bu adamların, bu grupların, bu fonların istedikleri verilmezse bizlere neler yapabileceğiyle ilgili ufak da olsa bir fikir elde ediyoruz. Yani bu fonlar bize neler yapabilirler, ne olabilir? O yüzden arkadaşlar, yani biz ne yaptık? Evet, Kasım, Kasım iki bin yirmide Merkez Bankası Başkanımız değişti. Kasım, Aralık ve dokuz ay, iki ayda oradan var. on bir aydır bu enflasyonu indirebilmek için mücadele ediyoruz. on bir aydır yüksek faiz veriyoruz. Niye? Enflasyonu düşürebilmek için. Yüzüyoruz, yüzüyoruz, yüzüyoruz. Buna bedeli ödüyoruz, ödüyoruz, ödüyoruz. Vergilerimizi faize veriyoruz, veriyoruz. Ama en son noktada yapılması gereken işi yapmıyoruz. Arkadaşlar ben geçen toplantıda da söylemiştim. Geçen çekmiş olduğum videoda da söylemiştim. Yani kale boş, boş kaleye şut vurmayacağız. Topu yuvarlayacağız. Topu yuvarlasak dolar şu an yedi doksan üçtü. Bakın açıkça söylüyorum, yedi doksan üçtü. Ve biz yirmi beş baz puan faiz arttıracaktık geçen toplantıda. on dokuz yirmi beş olacaktı. Şimdi faiz Enflasyon on dokuz yirmi beş gelmişti. Bu yirmi üç Eylül'deki toplantıyı pas bile geçebilirdik. Çünkü yedi doksan üç olacaktı. Ama ne oldu? Biz arttırmadık. Pas geçtik ve enflasyon on dokuz nokta yirmi beş geldi. Bizim poli, haftalık politika faizimizin üzerine çıktı. E çıkınca ne oldu? Dolar sekiz yirmi dörde kadar geldi. sekiz yirmi dörtten sonra tekrar yükseldi. Bu şuna benziyor arkadaşlar. Sizin şirketleriniz, sizin şirketleriniz bir çok lüks bir spor araba düşünün. Marka ismi vermeyeyim. Çok lüks bir spor araba düşünün. Böyle bir bastınız mı üç yüz kilometre falan yapıyor, tamam mı? Fakat ben diyorum ki ya araba güzel. Yani üç yüz kilometre hız yapan bir spor arabaya kimse kötü diyebilir mi? Kötü demez. Ama senin hissen bu diyelim, tamam mı? Senin şirketin bu. Yani Ereğli olsun, Sasa olsun, ne bileyim Tüpraş'ın olsun, bir böyle spor lüks bir araba. Ama bu spor lüks araba şu kalınlık kaymak gibi asfaltta üç yüz kilometre yapar. Ama arazide şöyle çakır çukur takır tukur bir yol olduğu zaman o spor lüks arabayı siz bir gazladınız mı ne olur? Arabanın karteri vurur, yağı boşaltır veya motor bloğu yere düşer. Yani istediği kadar lüks ve pahalı bir araba olsun gitmez. Bu da bunun gibidir. Mesela Sasa'nın borcu, dolar borcu çok fazla var. Türk Hava Yolları, Türk Hava Yolları'nın dolar borcu çok fazla var. Açın bilançolara görün. Bunlar yöne-, bunlar zaten zor yönetilebilir noktalara gelmiş. Ya bakın en basiti, ben size Brezilya Real ile Türk Brezilya Real'i dolar grafiğini alın. Ben şimdi fazla vakit kaybı olmasın diye burada paylaşmayacağım ama Twitter'da yazacağım, göndereceğim size bunu şeyi. Yani Brezilya Real ile Brezilya Real'i dolar dolar T L korelasyonunun grafiğini göndereceğim. Şimdi vakit kaybetmeyelim. Şu şekilde dolar, Brezilya Reali yukarıdayken Türk lirası aşağıda, daha sonra Türk lirası yukarı doğru, dolar T L yukarı doğru gidiyor. Brezilya Reali yatayda gidiyor. Brezilya Reali şu an beş nokta on sekiz midir? beş nokta on dört mi nedir? Yani biz şu doların aşırı pahalı olmasından dolayı zaten bedel ödüyoruz. Peki ne yapmamız lazım? Biz geçen para politikası toplantısında yanlış yaptık. Şimdi önümüzde yirmi üç Eylül'deki para politikası kurulu toplantısı da var. Yani ben burada yani Merkez Bankası'ndaki büyüklerimden veya Merkez Bankası büyüklerimden rica ediyorum. Küçüklerimden rica ediyorum. Yani yaş olarak büyüklerim, küçüklerim bilemiyorum beni dinleyenler. Ancak şu çok basit bir olay arkadaşlar. Bunu bir istatistik yapın. İstatistik, yani ölçme ve değerlendirme bir bilimdir. Yani bin kişiye sorun. Bakın bin kişilik bir anket yapın. Bu bin kişilik anketin içinde devlet memuru olsun, esnaf olsun, tüccar olsun, sanayici olsun, çiftçi olsun, köylü olsun, işsiz olsun. Deyin ki yüzde on dokuz politika faizi, yüz bin lira kredi çekiyorsun arkadaşım. yüz bin lira kredi. Bu yüz bin lira krediye yüz on dokuz bin lira bir yılda on dokuz bin lira faiz ödeyeceksin. Ama dolar tamam ama dolar dokuz altmış olacak. Veya on dokuz nokta yirmi beş olacak faiz. Gene gideceksin yüz bin lira çekeceksin. yüz on dokuz bin iki yüz elli T L ödeyeceksin. Ama dolar yedi virgül doksan üç olacak.
Dolar. Hangisini tercih edersin? Ya bunu bütün sanayici, çiftçi, bin kişiden bir kişi dahi birinci maddeyi söylemez. Der ki ben yüz on dokuz bin bir yılda yüz on dokuz bin iki yüz elli lira ödeyeyim, ne olacak iki yüz elli liradan üç yüz altmış gün vade iki yüz elli T L büyük bir para değil ki. Ben bunu ödeyeyim der. Ama dolar dokuz altmış olana kadar yedi doksan üç olsun, yedi altmış üç olsun der. Yani bu bu kadar açık ve net. Yani bunun, yani sizin orada yirmi beş baz puan faiz arttırmanız yirmi üç Eylül'de Türkiye'ye beş milyar dolar, on milyar dolar fon akışını sağlayacaktır. Eğer bu böyle olmayacaksa iddia ediyorum kanalı kapatacağım ve bir daha konuşmayacağım. Bu kadar iddia ediyorum. Bu kadar net, bu işten eminim. Grafik incelemeye, analizler yapmaya, makro iktisat, mikro iktisat, iktisadın temel kurallarını Keynes'e falan bakmaya gerek yok. Bu yirmi beş baz puanı yirmi üç Eylül'de yapın. Bizim stabilize olan, taşlı topraklı olan yolumuzu asfalt yapın. Piyasayı yapın. Yapın ve bu lüks spor arabalarla gaz açalım ve gidelim. Önümüzde zaten bir, bir buçuk yıl sonra faiz artırım süreci var. Önümüzde zaten çok ciddi bir viraja gireceğiz. Zaten o zaman gaz keseceğiz, hızlanacağız. Ama bu zamanı değerlendirmek lazım. O yüzden değerli arkadaşlar, laf fazla uzatmak istemiyorum. Et Finans Sohbet Twitter adresimde Brezilya, dolar Brezilya ile dolar T L korelasyonunu sizlere orada göndereceğim. Fazla vakit kaybı olmasın. Çok da fazla lafı uzatmak istemiyorum. O yüzden pazar günü, pazar kahvesi, pazar sohbeti videomu bu şekilde yapmak istiyorum. Çünkü bunları ben tecrübe ettim. Bunları yaşadım. İnanın ne ekonomi profesörü olmanıza gerek var, ne Merkez Bankası Başkanı olmanıza gerek var. Yoksa bu piyasa insanı pantolonunu tersten giydirir. Bu adamlar çok vicdansız, çok duygusuz ve bu adamlar ne istiyorsa onu vermemiz lazım ki bir ayıyla dans etmeye kalktığınız anda dansı siz bitiremezsiniz. Dansı ayı bitirir. Çünkü dansı siz bitirmeye karar verirseniz ayı sinirlenir ve bir ayı sinirlenirse bir insana ne yapar onu bilirsiniz. Dediğim gibi bir, biz şu an ayılarla dans ediyoruz ve dansın bitimine onlar karar verecek. Ve biz bu enflasyonu indirmeden faizi indiremeyiz. Eğer bu enflasyon oranında faiz vermezsek piyasa yıkılır. Yıkılır ve bunların bizim ta Kasım iki bin yirmiden beri, Sayın Naci Ağbal'dan beri tekrar orada bir deprem olmuştu. O depremden sonra biz yedi aydır sekiz aydır bedel ödedik. Tekrar bedel ödemenin ben mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşüncelerin hiçbirinin yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak ister. Kendinize iyi bakın, iyi pazarlar diliyorum. Allah'a ısmarladık, hoşça kalın.